Herkese selam dostlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber bir zamanların muhteşem PvP'si olan İsmet RG'nin Legend Pack'i ile oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Videoyu beğenip abone olup like atmazsanız çok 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 sevinirim. Hadi başlayalım. İlk olarak ben çok fazla pek değiştiren bir insan olmadığım için birazcık zor olacak. Ve buradakiler de bayağı kırmızı bir pack aslında. Red edit olması lazım. Kırmızı editi yapılmış bunun. Normalde normalini bulmaya çalıştım ama çok fazla bulamadım. Siz bulabilirsiniz bilmiyorum ama ben pek beceremiyorum böyle <laughs> şeyleri bulmayı. O yüzden bunu deneyeceğiz sizde. Aşağıdaki Discord'dan linke ulaşabilirsiniz. Atarım yani. Adam geliyor mu? Gelmiyor. Tamamdır. Hızlı bir şekilde gidelim. Çoğu yolu artık yapamıyorum çünkü... Dur bekle. Hala bunu yapabiliyorum. Yaşasın. Nerede adam ya? Hadi gel artık. Oğlum adam yokmuş. Adam yok olmuş ya. Ben de rastgele rastgele koşuyorum işte. Bir Golden Apple daha alayım. Aynen bir Golden Apple daha alayım. Bloğumuzu alalım. Şöyle bir sıkıntı var. Bu pek farklı olduğu için normal oynayışımdan ben adamları öldüremiyorum. Birkaç kere denedim az önce, ben adam öldüremiyorum. O yüzden birazcık dikkatli oynayacağım ya da birazcık taktiksel oynamaya çalışacağım. Şöyle hızlı bir şekilde bloklarımızı koyalım. Hop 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 hop. Ama güzel ya, bloklar böyle güzel görünüyor. Aga be, adama üzüldüm la. Vallahi üzüldüm. Ben olsam şu an üzülmüştüm bayağı ya. Ah be. Adamın düşme sahnesi çok kötüydü. Atlayacaksın üstüme kanka, biliyoruz. Atla. <laughs> Bay bay. <laughs> Çok güzel bir taktikti bu arada. Uf. <laughs> Kanka onu yemem ben ya. Bunu bir kere yapmaya çalışırken düşmüştüm. O yüzden artık biraz daha öğrendim ya ne yapmam gerektiğini. Golden Apple'ı da ben yiyeyim şimdi. Şimdi şöyle. Tamam, bir kalbim gitti. Hop şuradan şöyle. Çok hasar yiyeceğim. Tamam, sorun yok. Ben yatağını kırarım onun yerine. Düştün aşağı kanka. Adam oraya çarparak öldü ya. Adamın düşmesine bile izin vermedim be. Neyim be. Şöyle hemen bloğumuzu tekrardan tazeleyelim. Ve diğer tarafa doğru gitmeye devam edelim. Bu arada Pekin şeyleri çok güzel. Neydi adı, blokları? Yani böyle değişik yani. Hep kareli kareli bloklardan sonra bu bloklar biraz garip geliyor bana. Hop şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Hoppa, hoppa. Çok güzel bloklar ya. Böyle sade, güzel. Ben beğendim yani peki aslında. Boş zamanlarımda oynarım. Bunlar da zaten kırmızı. Kırmızı renginde severim yani maviyle beraber. Galiba benim en sevdiğim renkler mavi, yeşil, kırmızı olabilir bu arada. Seviyorum. Maviyi özellikle severim. Yeşil de seviyorum, kırmızı da seviyorum. Genel olarak ben çoğu rengi seviyorum ya. Öyle spesifik bir renk sevme şeyim yok. Kırma efekti de güzel aslında. Beğendim yani. Şuradan hemen bir kazmamızı alalım. Kazmamız yeter mi? Yeter aman. Kazma dışında neye ihtiyacımız olur ki? Şurada gri var. Griyi hemen yok edelim. Gel buraya gricik. Bir bridge yapmayı deneyeyim çünkü hiç yapmadım. Hop tamamdır, oluyor. Orada adam var. Kırmızı.
Aynı anda ikisini birden tutmaya çalıştım biliyor musun? Adam yukarıdan zıplayacak, o yüzden bekliyorum. Gel. Hop. Ve GG. Güzel oynadık bu arada. Bir yerde bir Skywars oynayalım. Çünkü Skywars'ta daha rahat gösterebilirim size. Nasıl güzel olduğunu kitin diyorum ya. Pekin işte. Çünkü daha fazla oltadır, yaydır onları da göstermiş olurum hem de. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim ortaya. Ateş topu kitini aldım herhalde. İnşallah onu almışımdır. Şimdi düşmeyelim. Hop şöyle. Tamamdır. Şuradan alalım. Kırmızı edit ya. Mis gibi. Şöyle bakalım. Bloklar da çok güzel aslında. Kaç x kaç olduğunu bilmiyorum ama hemen sizin için bir bakayım. Göremiyorum ama yani görüntüler 16x 16 gibi gelmedi bana. Bilmiyorum Pekin kaç şey olduğunu da. Yani çok fazla kullanan bir insan olmadığım için. Pek o yüzden de ben ne söylersem tersini düşünün. Hop gel. Hop. Çok kırmızı lan. Aşırı kırmızı sanki bir yerler. Ya da burası çok aydınlık. Şeyler olmuş burada. Şöyle. Bu arada ilk oyunum. O yüzden biraz kötü oynayabilirim. Gel buraya. Öldün kanka sen. Yanıyorum bir de. Tamam öldü o. Tamam. Şöyle. Çok fazla görmek zor ama ya. Koruma şeylerine. Tamamdır. Şimdi aldık. Ziyak'ı da alalım. Ziyak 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 ziyak. Ziyak ciyakladı. Hadi gel buraya. Oo, oltası çok güzel. Dur. Oltasını denemem lazım. Git lan kaç. Katniss. Oğlum bu oltayla zaten Katniss atmayacaksın da kim neyle atacaksın ya? Yani boş zamanımda ben giderim Katniss atarım bu okla. Orada yemeğim yok. Açlıktan ağzım kokuyor. Uf. Şunun güzelliğine bak. Yeşil, sarı, kırmızı oluyor. Çok güzel ya. Hop. Ölmeyeyim. Kaçacağım geri çünkü yemeğim yok. Oğlum yemeğim yok ya. Tamam, keskinlik kılıcı aldım. Yemek yok abi. Nasıl yemek yok? Ben mi körüm? Yemeğim mi yok cidden? Yemeğim cidden yok. Ya oğlum <laughs> bu ne biçim bir oyun tarzı ya? Ya Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir oyun tarzı? Ben seni buradan alırım ki. Bekle bekle bekle. Bu oyun nasıl alınır izleyin. O Golden Apple da ye kanka. Ha, şimdi aynısını ben sana yapmaz mıyım şimdi? Bekle. Buradan çıkamayacaksın ki kanka.
Hop aşağı atarım. Hop aşağı düş. Şu an dalsa bana alacak bu arada ha. Garip bir şey. Garip bir oyun tarzı kendisininki. Kanka ciddi olamazsın ya. Kanka ciddi olamazsın ya. Ya nasıl bir oyun tarzı bu ya? İzle şimdi. Ya öleceğim muhtemelen ama bir şey deneyeceğim. Vallahi umurumda değil ölmem. Şu oyun tarzından sonra şu adamı öldürmek istiyorum sadece. Hop. Düşmem kanka ben öyle ya. Ben seni buradan geçirmeyeceğim. Bekle lan. 1,5 dakika böyle oynayacağız. Gel. Ya düşmüyor adam ya. Şaka gibi. <laughs> 1,5 kalbim var. Yemeğim yok lan. Yemeğim olsa ben bunu çoktan almıştım da. Yemeğim yok ya. Lan. Hayır hayır hayır. Ya be. Neyse. Videoyu beğenip abone olup like atmazsanız çok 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 sevinirim. Şu adama uçan tekme atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay.